Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kostüm yapacağız sizlerle. Ben çok heyecanlanıyorum kostüm yaparken. Kostüm yapmayı seviyorum. Evet, şimdi kimi yapacağız? Rafadan Tayfa'nın Kamil'ini yapacağız. Yine evi bebeğimi erkeğe çevireceğim. Onun üzerine göre yapacağım. Siz de böyle küçük bebekleriniz varsa küçük kostümler dikebilirsiniz. Şimdi Rafadan Tayfa'daki Kamil'in kostümleri yeşil ve mor. Ben tabii birebir renklerini bulamadım. Ama olsun, elimdeki kumaşları çevirip uygun hale getirmeye çalışacağım. Ön tarafı kadife, arka tarafı daha mat ve sentetik biçimde, biraz da mora bakan bir kumaş. Yine kadife bir kumaşım var. Ön tarafı desenli ama arkası yeşil. Pantolon olarak kullanacağım bunu da. Siz de böyle elinizde kumaşlarınız varsa dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi gelin bakalım yapalım. Nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum ben de. Evet, şimdi daha önceden hazırlamış olduğum kalıpları kullanacağım. Bunları isterseniz siz kartona da çıkartabilirsiniz. İnce kağıt olduğu için devamlı kullandığımda yırtılıyor. Devamlı kullanmak isterseniz dediğim gibi kartona çıkarabilirsiniz arkadaşlar kalıpları. Bu kalıplardan bir sürü elbise yapabilirsiniz. Pantolon, kazak, tişört yapabilirsiniz. Aynı kalıpları kullanarak farklı farklı kostümler elde edebilirsiniz küçük bebekleriniz için. Şimdi başlıyorum. Biraz tabii küçük olduğu için zor olacak. Elimde dikeceğim. Umarım beğenir küçük bebeğim. Evet, şimdi kumaşı ikiye katladım. Kalıbı üstüne yerleştireceğim. Kumaşı ikiye katladım ki önlü arkalı kesmek için daha kolay. Dikiş yapmamak için, sadece orta kısmına dikiş yapmak için. Pantolonun ön ve arkasını çıkarmış olacağım böylelikle. Yine bir tane daha kesiyorum. Sağ ve sol olacak. İğneliyorum kaymaması için arkadaşlar. Biraz kaygan bir kumaş. Bir de kadife tarafı arkada kaldığı için kolay kayıyor. Şimdi kolunu keseceğim. Bir tane daha sağ ve sol kesiyoruz kolu. İki tane kol kesiyoruz. Evet, kalıplarım hazır. Şimdi pantolon için yeşil kumaşı keseceğim. Yine iğneliyorum.
Evet, şu anda dikişi hazır. Kalıplardan kestik, çıkardık. Elimde dikeceğim. Daha kolay dikiyorum çünkü. Siz de elinizde dikebilirsiniz. Küçük parçalar biraz zor oluyor. Hadi dikelim bakalım. Evet, diktim ve getirdim. Pantolonum ve kazağım hazır. Arkasına çıt çıt yapacağım. Bunun da arkasına çıt çıt yapacağım. Kumaşlarınız çok likrası varsa, daha doğrusu kumaşların arkasına çıt çıt yapmanıza gerek yok. Bütün dikebilip giydirebilirsiniz. Ama arkadan açık olduğu zaman daha kolay giydiriyorsunuz tabii. Bu benim kumaşımın biraz likrası var. O yüzden daha kolay giydiriyorum. Evet. Ay aman da aman güzel oldu. Yakıştı bence. Evet, arkasına çıt çıtını yaptığımızda kostüm tamam olacak. Siz isterseniz boyayabilirsiniz de. Mesela beyaz kumaşınız varsa mora boyayabilirsiniz. Üstüne farklı şeyler yapabilirsiniz ama tabii şimdi kostüm yaptığımız için ben fazla desen falan yapmıyorum üstüne. Çünkü Kamil'in kostümü sade bir kazak. Evet, farklı kostümler yaparsanız üstüne iş yapabilirsiniz, işleme yapabilirsiniz. Desenler yapabilirsiniz aynı kalıpları kullanarak. Ay çok tatlı oldu. Çok sevdim ben bunu. Minicik bir kostüm oldu arkadaşlar. Kolay da diktik. Güzel oldu. Pantolonu da giydirelim bakalım. Evet, pantolonda da hafif likra var. Arkadan çıt çıt yapacağım. Pantolonu birazcık kısaltacağım. Uzun geldi. Çevireceğim. Bir kalem yardımıyla, çünkü çok minik biliyorsunuz, zor çevriliyor. Evet, pantolonu da bitirdim. Kostümüm hazır. Güzel oldu. Kamil hazırsın. Ha? Üçü de hazır. Evet, bence gidip bunların müsamerelerini seyretmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Evet evet. Şen abla bir tane de bir müsamere çeksin bunlara. Seyredelim birlikte. Ha? Ne dersiniz? Evet, yorumlara bekliyorum. Bakalım neler yazacaksınız, merak ediyorum. Ne yapmamı istiyorsanız yazın, tamam mı? Evet, ben çok eğlendim. Kostüm yaparken çok eğleniyorum arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenirsiniz benim gibi. Çok zevkli oldu. Hadi gidip oynayalım. Ay çok tatlılar. Ben bu minik minik kostümleri daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bay bay.